Herkese merhaba, ben Ataberk. Bugün yine PES iki bin on iki online versiyonundayım. Bir Türk'le karşılaştım, Emre diye. Emre çift sıfır. Barcelona'yı al ne olur. Heh. Selam Emre. Kakamızı sokalım. Mesut'umuz iyi. Arbeloa'yı çıkarıp Hamit'i koyalım. Bu adam bu adam da yetmiş dokuz oynuyor ama bu adamın şeyi çok kötü. Formu bayağı kötü. Selam yazdık, bir şey yazmamış. Başlayalım. El Clasico Camp Nou stadında başlayacak az sonra sayın seyirciler. Barcelona Real Madrid mücadelesindeyiz. Alexis Sanchez, Lionel Messi, Messi verdi pasını Daniel Alves, Pique, Pique tekrar Alves, Daniel Alves. Karşısında Marcelo. Alexis Sanchez'i düşündü ancak top taçta. Top taçta ne abi? Top taçı çıktı. Marcelo, daha öncesinde Ronaldo yapılan hareket foul. Tekrar Marcelo. Xabi Alonso. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Verdi pasını Mesut. Şimdi Kaka. Kaka gidiyor. Kaka. Verdi pasını Hamit. Hamit şimdi. Hamit. Hamit. Topu kaybetti. Taç Real'in. Lassana Diarra. Kaka. Kaka. Kaka'dan bir çalım. Kaka'dan çalım. Higuain vurdu kafayı. Kaleci çektirdi ama iki hamlede topu kontrol etti Victor Valdes. Hızlı başladı Real Madrid. Daniel Alves. Higuain. Ronaldo. Ronaldo açıyı aradı. Topu kaybetti. Cesc Fabregas. Fabregas bir çalım. Fabregas Alexis Sanchez'i şimdi. Sanchez önünde boş bir alan, alan var. Sanchez ortası içeri, Hamit karşıladı. Pepe.
Pepe kaptırdı Lionel Messi. Messi şimdi verdi pasını David Villa. David Villa, Pepe'nin müdahalesi yerinde. Hatasını telafi etti Pepe. Out. Casillas pas olarak kullandı. Hamit. Karşısında Messi. Touch Real'in. Kaka. Hamit Altıntop tekrar. Hamit. Verdi Kaka'ya. Kaka kaptırdı. Orta alanda çok top kaybediyor Real Madrid. Cesc Fabregas verdi pasını. Sergio Ramos. Ramos. Mesut. Mesut gidiyor. Mesut Özil. Türk asıllı Alman futbolcu Marcelo ama daha öncesinde touch. Marcelo, Mesut. Mesut sıyrıldı. Oo. Xavi ortaya açacak. Xavi ortası içeri. Ronaldo kafa vuruşu gelmedi. Iniesta yine korner. Adam maçı duraklattı ya. Guardiola'dan, gerçi o da değişti değil mi? Barcelona'lı teknik adamdan şimdi bir değişiklik gelebilir. Gelmedi. Formasyon olarak bir değişiklik yaptı Guardiola. O Ronaldo. Ama daha öncesinde savunma. Xavi. Mesut'a. Mesut. Mesut mükemmel vurdu. Kaleci kurtardı. Kaka. Kaka. Kaka sıyrıldı. Kaka. Kaka vurdu. Yine kaleci. Yine kaleci. Mesut. Mesut'un şutu yine kaleci. Ronaldo. Kafa vuruşu gelmedi. Puyol korner. Ronaldo. Kafa vuruşu gelmiyor. Kaka. Hamit. Ben vurmadım lan orada. Adam kendisi vurdu. Victor Valdes. Puyol. Şimdi Pique. Cesc Fabregas. Sergio Ramos araya girdi. Ronaldo'ya kazandırdı topu. Ronaldo. Marcelo'ya. Marcelo. Marcelo ne yapıyorsun ya? Valla. Xabi Alonso. Xavi. Xabi Alonso değil la bu, sadece bu Xavi. Bizimki Xabi Alonso. Xavi. Ortası içeri. Boş alan var. Kimse dokunamadı. Mesut. Mesut kaptırdı. Cesc Fabregas vurdu. Of ya. Güzel şut. Mesut. Verdi pasını Kaka. Kakaleyte. Kakaleyte sıyrılamadı. Adriano. Adriano. Mesut'tan taca çıktı top. Adriano. Cesc Fabregas. Kaka ayak koydu ama faul yaptı. Adriano.
Lionel Messi. Lionel Messi. Messi sıyrılıyor. Messi, Xabi girdi araya. Messi kaptı topu ama taç Real Madrid'in. Xabi Alonso verdi topu Pepe'ye. Pepe. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo sıyrılamadı, taç. Real Madrid orta alandan çıkmakta güçlük çekiyor. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo'dan bir çalım. Ronaldo. Ronaldo. Verdi pasını Mesut'tan önce Puyol. Messi. Sergio Ramos. Kaka. Kakaleyte. Kakaleyte. Xabi Alonso'ya. Xabi. Şimdi Cristiano Ronaldo. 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 Çalımlar ama kaptırdı. Iniesta. O da kaptırdı. Ronaldo. Verdi topu Kaka. Kaka. Kaka şut şansı, Kaka vurdu. Kalecinin üzerine. Victor Valdes. Şimdi Adriano. Adriano topu taça attı. Taç atışı kullanacak şimdi Real Madrid. Hmm. Hadi be abi. Bir gol atamadık ya. Bu adam şimdi defansa çekecek galiba adamlarını. Biz de iyi hücum yaparız. Kafayla bir gol atarız ya. Hadi abi ya. Ne yapıyor? Buradan görebiliyor muyuz? Ha. Kaka, Mesut. Tekrar Kaka, tekrar Mesut. Kaptırdılar ama daha öncesinde bir faul. Cristiano Ronaldo doğrudan kaleyi düşünebilir. Ronaldo kaleyi düşündü. Ronaldo kaleci. Mükemmel derecede sert bir şut. Marcelo, Marcelo çok kötü vurdu. Marcelo kötü vurdu. Ronaldo'nun mükemmel şutu karşısında kaleci Victor Valdes başarılı. Pique. Cesc Fabregas. Fabregas. Ayak koydu savunma. Marcelo. Messi. Bir top hatası. Messi. Messi bu adam neyin nesi? Messi kaleci. Xabi Alonso verdi topu Cristiano Ronaldo'ya. Kontra atak şansı şimdi Real için. Cristiano Ronaldo'nun topunu Pique kesiyor. Marcelo. Marcelo. Marcelo ne yapıyorsun abi ya? Marcelo bir çık Allah aşkına ya.
Xavi. Daniel Alves. Alves verdi Messi'ye. Messi. Sergio Ramos. Cristiano Ronaldo. Mesut. Çok iyi toplar. Ronaldo tekrar. Ronaldo ya anasını satayım, bir çalım atamıyorum. Marcelo hayret düzgün bir pas verdi. Allah'ım ya Rabbil alemin ya. kırk beş artı bir. Lionel Messi. Messi gidiyor. Messi. Messi ve gol. Allah kahretmesin ya. Of. Ya Allah'ım ya. Of ya. Ronaldo. Sen burada böyle oyna. Kaka. Sen burada. Sen burada gene böyle oyna. Hatta ve hatta. Ronaldo. Sen burada oyna. Aynen öyle. Mesut. Mesut yavrum sen çık. Di Maria. Di Maria değil de. Kim girsin ya? Kaka sol kanat oynasın. Tamam mı? Di Maria sağda kalsın. Ronaldo böyle. Bence şöyle gayet iyi yani. İki gol atamayız ya. İkinci yarı başladı. Higuain. Xabi Alonso. Verdi Sergio Ramos. Marcelo. Kaka. Kaka. Cristiano Ronaldo. Ya yapma abi ya. Cesc Fabregas. Şimdi Lionel Messi. Lassana Diarra'nın yaptığı hareket foul. Puyol. Puyol, Andres Iniesta. Hamit Altıntop ayak koydu. Kontra atak şansı olabilir. Hamit Higuain'e. Higuain yetişemedi. Puyol. Adriano Higuain çaldı topu. Higuain. Higuain kimi vereceğini şaşırdı. Puyol'a bak ya, tank gibi adam. Ya Hamit. Şimdi Pepe. Şimdi Di, Di Maria, Di Maria, Di Maria iki kişinin arasından sıyrıldı. Cristiano Ronaldo, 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 Ronaldo.
Ronaldo'nun golü. Umut kaynağı oldu Real'e. Messi. Abi bu adam çok çalım atıyor. Çok harika oynuyor ya. Marcelo sıyrıldı. Marcelo bir kere düzgün pas at lan. Ronaldo yine. Ronaldo az önceki golün sahibi. Ronaldo gidiyor yine. Ronaldo. Ronaldo. Ah. Di Maria vurursun. Di Maria gol olur hadi be kaleci be. Tüh be. Victor Valdes. Daniel Alves. Kafiyeli oldu lan. Sergio Ramos. Xabi Alonso. Tekrar Ramos. Hamit. Di Maria. Di Maria bir vücut çalımı. Verdi Higuain'e. Higuain'e gelmedi top. Higuain sen sabittir forvette ya. Sen geç geri gelme. Kaleci. Heh. Hı, Higuain. Higuain sen ne arıyorsun orada diye sorabilir miyim? Al işte. Marcelo. Sergio Ramos. Daha öncesinde offside. Casillas. Sergio Ramos. Ramos. Messi çalımı. Marcelo. Marcelo. Ronaldo şimdi. Ronaldo. Marcelo tekrar Ronaldo. Ronaldo çekti topu. Ronaldo geçti. Ronaldo. Hadi gol olsun. Hadi be. Abi keşke biraz daha gitseydik. Biraz daha gitseydik atardık. Alexis Sanchez. Alexis Sanchez Messi'ye. Messi iki kişinin arasından sıyrıldı. Lionel Messi verdi David Villa'ya. David Villa. David Villa kaptırdı. Ya faul değil o ya. Topu müdahale. Olmaz ki böyle şey. Messi doğrudan kaleye vuracak gibi. Lionel Messi. Messi vurmayacak. Sanırım Xavi'ye vurduracak. Teknik adam. Ah, Villa'ya vurduruyormuş. Gol olur. Ha, üstüme vurdu. Şimdi Casillas oyuna topu hızlıca sokarsa ani bir atak şansı yakalayabilir Real Madrid. Di Maria. Di Maria. Di Maria. Yıkılmadı. Ronaldo. Ronaldo. Sı Abi. Adamlar ordu gibi ya. Sergio Ramos. Verdi Ronaldo. Şimdi Xabi Alonso. Xabi. Marcelo. Marcelo Kaka'nın kaçmasını bekledi. Kaka kaçtı ama Marcelo atamadı. Xabi. Marcelo seni bir daha oynatırsam ne olayım lan?
Alexis Sanchez'e. Sanchez. Hayır. Out mu korner mi? İyi out. Hemen abi hızlıca hızlıca hızlıca. Marcelo. Marcelo. Ronaldo'yu ben bir daha hep ortada oynatacağım. Daha çok katkı sağlıyor. Ama hep böyle top kaybediyor. David Villa. David Villa. Verdi pasını Adriano. Adriano. Lionel Messi. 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 Top kaybetti. Ronaldo şimdi. Ronaldo gidiyor. Ronaldo bir çalım. Ronaldo götürüyor topu. Ronaldo Higuain'e. Ya Higuain bir topa yetiş. Allah'ın adı verdim ya. Kaldır o kıçını ya. Bir topa yetiş be. Aferin Hamit. Yok. Yok böyle bir şey ya. Bir topu kapamadılar on beş kişi. Xavi. Xavi orta açacak büyük ihtimalle. Doğrudan kaleye de vurabilir. Xavi orta içeri. Kimse dokunamadı. Altı çıktı top. Kimse dokunamadı. Pepe. Pepe verdi Xabi Alonso. Lassana Diarra. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Abi adam boyuna defansa yüklendi ya. Oha hadi. Hadi be. Ulan çok iyi çalım attık ama. Vallahi adamın iyi defansı varmış. Vurur Ronaldo oradan. İşte bu. İşte bu. İşte bu abi. iki iki. iki sıfırdan iki ikiye çevirdi Real Madrid durumu. Lionel Messi. Messi. Abi adam hırs yaptı. Hadi bir tane daha. Haydi bir tane daha. Ah be. Puyol. Verdi pasını Alexis Sanchez. Sanchez. Messi. Messi. Dim. Allah. Of kalem benim. Oy oy oy. Orta içeri Ronaldo. Ronaldo. Xavi. Kaka. Kaka kaptırdı. Abi bir dakika niye veriyorsun ya? Vallahi bu PES'te var ya azıcık veriyor. Al işte. Hiçbir şey yok ya. FIFA'da üç dört dakika veriyor ama PES'te hemen bir dakika. Hamit, Di Maria, Ronaldo, son atak. Buna yetiş var. Ah be, Puyol yetişti buna da. Ve maç sona eriyor. Barcelona iki, Real Madrid iki. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Fair play'de verelim adıma.